Biraz da televizyona geçelim.
Geçelim.
93 yılından itibaren aralıksız 8 yıl süren Şahane Pazar programı. Tiyatrodan televizyona geçiş süreci nasıl oldu?
Televizyona geçiş süreci demin de anlattığım gibi Cem Özer sayesinde oldu. Bizim oyunumuzu seyretti. Ertesi gün Med Yapımı bizi söylemiş. Sağ olsun Med Yapımı işte Fatih Aksoy'la tanıştık falan. Ondan sonra Şahane Cumartesi diye biz başladık.
Hı hı.
O 2 sene sürdü bant yayında. Sonra gündüz kuşağı Şahane Pazar'a geçtik. Acar stüdyolarında. Reytingler çok iyi gidince Fatih dedi ki biz dedi bunu da akşam programı yapalım dedi. Prime time'da yapalım dedi.
Hı hı.
Vallahi bir yaptık. Yani yıllarca gitti. Yıllarca gitti. Ama Şahane Pazarı bize hep sorulur. İyi gitmesinin nedeni Behzat'la benim çok samimi olmamız. Yani canlı yayında eğer hata yaptıysak, oyunda bir hata olduysa onu asla seyirciden saklamadık. O hatadan da yeni yeni oyunlar çıkıyordu. Bir de oradaki seyirciyi tiyatro seyircisi gibi gördük. Stüdyoda tiyatro sahnesi gibi gördük.
Hı.
Yani aslında orada bir tiyatro vardı.
Aynı disiplinle yapıldı.
Aynı disipline yapıldı.
Aynı disiplinle yapıldı.
Yani med yapım çalışanlar, Behzat, ben hakikaten çok çalıştık ve de mesela biz med yapıma giderdik. Her gün toplantıya girerdik. Yani işte ne bileyim başka bir programın toplantısına girerdik. Otururduk, sohbet ederdik. Tabiri caizse geyik yapardık ama o geyiklerden çok güzel oyunlar çıkardı mesela.
Evet. Biraz da şey var, o hani pratik zeka ile ve mizahi zeka ile ilgili bir şey. O anda olmayan bir şeyi oldurmak, spontane hareket etmek. Aslında tiyatro öyle bir şey.
Ama işte Şahane Pazar'ın temelinde dedik bir tiyatro var.
Hı hı.
Orada yıllarca sahne oyununda yaptığın o spontan espriler, tülatlar falan onlar Şahane Pazar'a çok yardımcı olmuştur.
Hı hı. Hazır Şahane Pazar programından bahsetme, özür dilerim. Hazır bir dakika.
Bak bunları bence kesmeyin. Bunlar bak işte Şahane Pazar'da biz bunu yapıyorduk işte.
<laughs>
Hani canlı yayın ya.
Aha.
Kesemiyorsun tabii.
Evet.
Ama buradan malzeme çıkıyordu. Bence bunları kesmeyin. Yemin ediyorum kesmeyin ya.
Tamam, o zaman kesmiyoruz bunları. Tamam.
Abi insanız, şaşırabiliriz yani. Bu çok doğal bir şey.
Evet. Hazır burada Şahane <laughs> Hazır burada Şahane Pazar programından bahsetmişken İpek'ten de bahsedelim.
Bak gene şaşıracak. <laughs> Buyur.
İpek Tanrıyar.
Bahsedelim tabii.
Kendisi Tele Köle Şşt Şşt tiyatro oyununda sizle beraber de oynamış.
Oldu. Şşt, başta.
O zaman Şşt Şşt Tele Köle programında değil, Şşt Şşt Tele Köle tiyatro oyununda sizle beraber oynamış.
Eyvallah. Oyununda.
Onun söylediği, ben gerçekten bugünkü başarımı o günlere borçluyum. Çünkü Nejat Baba gelirdi birden bir ihtiyaç halinde İpek şöyle yapacaksın derdi, anlatırdı ve ben onu alır yapardım.
Tabii.
Yani bu sahne üzerindeki ani gelişmeleri, spontane olan şeylerin kökeni oradan geliyor der.
Suplex. Doğru söylüyor İpek tabii. Ama İpek şey yaptı. İşine çok sarıldı.
Hı hı.
Yani o da asla pes etmedi mesela. Bir kere ekranda çok zaten kendi güzel İpek de ekranda başka türlü bir suratı vardır İpek'in yani.
Hı hı.
O çok güzel fotoğraf resim verir İpek.
Hı hı.
Ekranda da öyleydi. Bizle beraber oyunlara dahil oluyordu.
Evet.
Yani çok içten oynuyordu. Yani İpek'in de ayağı böyle kayıp da çok düştü oyunlar vardır mesela. İşini çok seviyorduk. Şeyde Şahane Pazar başlamadan önce birkaç saat önce stüdyoya oraya giderdik şeyde Kitel'deki yere. Mesela programdan önce çok eğlenirdik. Yani o akşam o programın iyi olacağı o kadar belli oluyordu işte. Ben eğlenirdim, Behzat, İpek, Fatih Aksoy aramıza gelir. Böyle sohbetler, muhabbetler. Dolayısıyla İpek televizyonda ki başarısını, hani Şahane Pazar zaten çok başarılı da Tele Köle adlı oyunumuzda Behzat iyi bir karar vermişiz.
Hı hı, evet. Hı hı.
Mükemmel bir performans sergiledi ve çok da disiplinlidir.